İsmim Ziyaettin Kara. Engelsiz Yaşam ve Eğitim Derneği İŞKUR ortaklığıyla birlikte özel gereksinimli çocuklarımızın atık kağıt ve muhtelif ambalajdan aksesuar yapımı mesleki eğitim kursunu birlikte yürütüyoruz. Kurs sonunda buradan aldıkları sertifikalarla birlikte bu çocuklarımız meslek sahibi olup istihdama katkı sağlayacaklardır.
İsmim Ömer Faruk Ceylan, yirmi bir yaşındayım. Burada atık malzemelerden süs eşyası yapmayı öğreniyoruz.
Adım Emre Sayımlar. Hayalim çalışmak ve aileme katkı sağlamak.